Malatya'da Orduzu Pınarbaşı Göleti kenarında yirmi beş yaşındaki gencin öldürülmesi olayı ile ilgili üç şüpheli adliyeye sevk edildi. on altı Temmuz gece saat sıfır iki sıralarında Battalgazi ilçesi Orduzu Pınarbaşı Göleti mevkiinde meydana gelen olayda gölet kenarında sohbet eden dört şahsın üzerine otomobille bölgeye gelen kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce tabancayla ateş açılması sonucu yirmi beş yaşındaki Onur Kına yaralanmış, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Olayın ardından yapılan inceleme ve başlatılan soruşturmada olay anında Onur Kına'nın yanında bulunan O T, E D ve E D isimli üç kişi gözaltına alınmıştı. Derinleşen soruşturmayla olay yerinden kaçan şahıslar A A, M U ve A Ç de polisin düzenlediği operasyonda gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan üç kişi serbest bırakılırken A A, M U ve A Ç de geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi.